Evet, görüyorsunuz. yirmi üç yıllık maceramızın sonu geldi artık. Evet. Kapıda da bay bay, bay diyoruz. Evimiz böyle. Hazır. Hazır bir şekilde. Evet. Bunları yaptık, hazırladık. Oralar boş. Tamam. Kutular burada. Buraya geldik. Muşlar hazır. Şeyler, dolaplar boşaldı. Bu da boş. Bu da boş. O da boş. Buralar hazır. Bunları da onlar yapacak zaten. Macera bitti. Evet, burada para bulduk. Bakın görüyorsunuz. Eski para. elli bin lirayla beş bin lira. Bunlar da sizden kalan eskiden fuistiler. Tarihi geçmiş.